Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere StarkNet ekosisteminin cüzdanı olan Argent Wallet'ın kullanımı ve kurulumunu göstereceğim. StarkNet ekosisteminin bildiğiniz üzere Ethereum Layer iki ile üzerine kurulan bir platform. Starkware ekosistemine bakacak olursak burada D I D X, Sorare, Immutable'ı görebiliyoruz. D I D X ile Immutable'ın şu an coinleri yani tokenleri var. Airdrop da yapmışlardı. Sorare'nin şu an kendi tokeni yok. Potansiyelli airdrop olarak bunu görebiliriz. Bunun da videosu kanalımızda mevcut. İzleyebilirsiniz. Muhakkak bunu izleyin ve buraya katılmaya çalışın. Bizim amacımız bu videoda Argent Wallet olacak. Gördüğünüz gibi Starkware ekosisteminde burada Argent sekmesi mevcut. Buna tıklıyoruz. Argent'ın telefon uygulaması da var. Asıl telefon uygulaması olduğu için ana sayfada bizi telefon uygulaması karşılıyor. App Store ve Play Store'da mevcut. Ama biz bilgisayarda kullanacağımız için Argent X'i kullanacağız. Sağ üst köşede Argent X butonu var. Buna tıklıyoruz. Bizi böyle bir sekme karşılıyor. Argent X StarkNet ekosistemi için Chrome browser'ı diyor. Ama şu an Argent Mobile'a bağlı değil diyor. Yani şurada gösterdiğim mobile bağlanması lazım. Bu da bağlanacaktır. Bağlandığı zaman bence daha kullanışlı olacak. Argent'la Argent X farklı. Argent mobilde kullanılan bir uygulama. Argent X bizim Chrome'da kullandığımız uygulama. Şu anda da ikisi bağlı değilmiş zaten, burada da onu belirtiyor. Biz burada Download Argent X diyerek eklentiyi indirmeye gidiyoruz. Chrome web mağazasına gönderiyor. Burada Chrome'a ekle deyip cüzdanımızı Chrome'a ekliyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi şu an Chrome'a eklendi. Bunu sağ tık yapıp sabitle diyoruz. Brave'e sabitledik şu an. Ben Brave'i kullanıyorum. Chrome'da da aynı mantık. Argent X'e tıklıyoruz biz burada. Şu an Argent X Alpha modunda olduğu için bir uyarı veriyor. Biz zaten buraya Ethereum'larımızı vesaire atmayacağız. Biz bu cüzdanı testnetler için kuruyoruz. Testnetler için kurduğumuz için de şu anda bunun bir önemi mevcut değil. Argent X normal kullanıma geçtiği zaman daha güzel olacağını düşünüyorum ben. StarkNet ekosistemi de benim gerçekten beğendiğim bir ekosistem. Onaylıyorum. I understand diyorum. New Wallet diyorum, sizin cüzdanınız olmadığı için New Wallet deyip oluşturuyorum. Bir şifre belirliyoruz. Herhangi bir şifre. Şifremizin tekrarını giriyoruz. Create Wallet deyip cüzdanımızı oluşturuyoruz. Biz normalde MetaMask cüzdanımızda kelimeleri kaydediyorduk. Burada kelime kaydetme şeklinde değil de kelimeleri dosyasını indirme şeklinde, yani kelime dosyalarını indiriyorsunuz. Özel bir yerde saklayın. Bunu bilgisayarınızda saklamayın. Çok nadir kullandığınız bir flash'a saklayın ki virüste vesaire de silinmesin. O flash'ınızı atın, orada saklayın. Burası mainnet'e, yani daha da geliştiği zaman Argent X Wallet'ı çok çok daha kullanacağız. MetaMask'ten daha çok kullanacağız diyebilirim. Yani benim umidim o yönde. İnşallah bunlar gerçekleşir. O zaman biz bu Argent X'in kelimeleri bizim için önemli olacak. O yüzden de bu flash'ı her yere sokup çıkartmadığınız bir flash'a koyun. Flash'ınıza kopyala yapıştır şeklinde değil, kes yapıştır şeklinde flash'ınıza gönderin bunu. Ve onu da bir yerde saklayın. Güvenli bir yerde. Download diyorum, bu sözcükleri indiriyor şu an. Cüzdanım da kuruluyor şu an. Gördüğünüz gibi benim daha önceki cüzdanlarım burada. Diyeceğiniz ki niye sen atmadın? Ben de bunları test için kullandığım için atmadım. Sadece açıp kapattığım cüzdanlar bunlar. Gerçekten kullanacağım bir tane cüzdanım var. O cüzdanınkini de flash'a koydum. Bunlar sadece test için kullanacağım. Bunların da kopyasını aldım. Kaydet diyorum ben şu an. Gördüğünüz gibi indirdi kelimeleri. Argent Wallet'a tekrar gelecek olursak burada Goerli Test var. Ethereum Mainnet var. Ethereum Mainnet'e geçtik. Her mainnet'in farklı oluyor. Şu an biz Ethereum Mainnet'e geçtiğimiz için bunun da kelimeler aynı ayrı oldu.
Bunu da kaydet diyorum. Biraz önce indirdiğimiz kelimeler Goerli testnetindeki kelimelerdi. Gördüğünüz üzere benim burada ikinci hesabım da oluştu. Burada birinci hesaba geldiğimiz zaman Goerli testnetinde bunu mainnet'e geçireceğimiz zaman bu şekilde görebiliyoruz. Yine mainnet'e geçtik. Ethereum mainnet'in de kelimeleri farklı. Goerli testnet'in de kelimeleri farklı bu şekilde. Biri seçiyoruz yine. Bu şekilde görebiliyoruz. İstersek burada ikinci tarafa gelip ikinci cüzdan. Burada Goerli testnet'in kelimelerini indirdim ben. Mainnet'e geçtiğim zaman yeni cüzdan oluştur diyor bana. İsterseniz yeni cüzdan oluşturabiliyorsunuz Goerli testnet'te. Şu an ben hem birinci cüzdanda hem ikinci cüzdanda Goerli testnet'in kelimelerini indirmiş oldum. Yani ben şu an dört dosya indirdim. Şöyle anlatayım. dört dosya indirdim. Birincisi birinci cüzdan için Ethereum Mainnet. İkincisi Goerli Testnet. Üçüncüsü ikinci cüzdan için Ethereum Mainnet. Dördüncüsü Goerli Testnet için kelimeleri indirdim. Bunları ayrı ayrı. Bunları da saklayabiliyoruz. Yani her şeyin ayrı bir kelimesi mevcut. Bunları karşılaştırabilirsiniz kelimeleri. Ben karşılaştırmadım. Siz karşılaştıracak olursanız belki aynı da olabilir. Ben onlara bakmadım. Aynıysa farklı farklı yapmanıza gerek yok. Kaydedebilirsiniz. Şu anda mainnet'teyiz. Burada testnet'e geçelim. Birinci cüzdandan. Sol üstteki profil resmine tıklıyorum. Ayarlara tıklıyorum. İsterseniz buradan cüzdanınızı kilitleyebilirsiniz. İsterseniz kelimeleri tekrardan indirebilirsiniz buradan. Buradan Discord'larına ve GitHub'larına katılabilirsiniz. Discord'larına Starknet'in kendi Discord'una gönderiyor. Onu da bir sonraki testnetlerimizde görmüş oluruz. Cüzdan kullanımı bu şekilde, olabildiğince basit. Kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Ben burayı şu anda mainnet aşaması olan hiçbir şeyde kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz daha gelişmesi lazım. Bence gelişecektir de, güzel sürümleri geliyor ve Starknet'in gerçekten güzel bir ekosistemi var. Bunu da tekrardan bahsedeyim. Şu anda sadece testnetlere katılmak için bu Argent Wallet'ı kurduk. Aklınıza bir takılan soru olduysa yorum bölümünde kesinlikle belirtin, yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.